Hepinize günaydın arkadaşlar. Vallahi uzunca bir süre sonra ilk defa ben başlatıyorum <laughs> vlogu. Şöyle hemen size bir merhaba demek istedim. Ondan sonra da vlog çekmeye başlayalım. Şöyle kısaca neler yaptık, bu süreçte nerelerdeydim, başıma neler geldi. Şöyle hemen anlatayım. Ondan sonra da devam edelim. Biliyorsunuz ki Instagram'dan takip edenler biliyordur. Yani bu aranızda bilmeyenler vardır. Doğumdan sonra bir böyle bağırsak problemi yaşadım. Ondan dolayı böyle bir ufak bir serum aldım. Kendimi anca anca toparladım. Ondan sonra tam böyle kendimi toparlıyorken parmağımı kapıya çarptım. Ayak parmağımı. Önemsemedim. Hani çarparız ya böyle acır sonra geçer. Öyle bir şey oldu diye düşünürken ertesi gün parmağımın şiştiğini, morardığını gördüm. Yine önemsemedim. Bir sonraki gün benim evim aşırı sıcak oluyor ve ne yazık ki hiçbir yerde soğutucu bulamıyoruz. Soğutucu alacaktık ev aslında. Bulamıyoruz. Bu arada aranızda eğer tavsiye edecek olanlar varsa başka markalar, biz Arçelik ve Beko'ya bakıyorduk. Onlar da yok. Hatta aldık. Tekrar para iadesi yaptılar bize ellerinde olmadığı için. Bayağı böyle çocuk ben böyle isilik döktük. Annem de dedi ki gelin hani bizim evimiz serin, klima da var. Bugünü burada geçirelim. Sonra o gün geldik buraya. Annem parmağımı görünce dedi ki bu böyle olmaz, doktora gitmen lazım. Neyse apar topar hemen doktora gittik. Film çekildi. Meğerse parmağımda kırık varmış. Evet. Parmağımı kırmışım arkadaşlar. Ayak parmağını alçıya almıyorlarmış. İki parmağı birbirine sabitlediler. O şekilde 3 hafta boyunca sabit duracakmış. Biraz ağrıyor bazen. Bazen ağrımıyor. Anlamıyorum. Bazen çok ağrıyor. Bazen hiç ağrımıyor. Değişik bir şeyler oluyor. Sonra o gün buradayken Rıdvan da dedi ki madem orası serin hem de işte senin ayağın böyle, siz 4-5 gün orada kalın. Ben de akşamları gelirim. Böyle birlikte orada kalırız dedi. Ben de yaklaşık 2, 3, 4 gündür burada kalıyorum. Bugün artık 5. gün ama bugün artık evime gideceğim. Evime gitmeden önce sağlık ocağına gitmem lazım. Böyle doğumdan sonra yapılması gereken kan tahlilleri vesaire varmış. Onları yaptıracağım. Şimdi Zeynep hala yedirdim. Annem yanında. Hemen şu çok yakın zaten sağlık ocağı bize. Hemen 2 dakikada sağlık ocağına gidip kan tahlillerimi yaptırıp tekrar buraya geleceğim. Öğlen Rıdvan da 3 gibi falan bizi alacak. Artık evimize geçeceğiz. Yine birkaç gün evimizde oluruz. Baktık yine duramıyoruz. Yine buraya geliriz. Çünkü burası gerçekten bizim için çok rahat oldu. Şimdi böyle giyindim, hazırlandım. Gidiyorum. Sizi de yanımda götüreyim. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek, hep birlikte görelim.
Şimdi gidiyorum. Bu arada şöyle bir <laughs> güncelleme yapayım kendime. Bayağı tabii normal doğum olunca göbek gidiyor arkadaşlar. Çabuk gidiyor. Biraz daha zayıflarsak eski halimize çok az kaldı. Ayağımı da göstereyim. Bakın. Şöyle sabitlediler ayağımı. Şu şekilde görünüyor. Sağlık ocağına gittim ama elim boş dönüyorum. Bugün kan alınmıyormuş. Ben de bekliyorum yarım saattir. Neyse, yapacak bir şey yok yani, öbür gün geliriz artık. Şimdi Sedalara geçeceğim kahvaltıya. Börek aldım, ekmek aldım. Orada kahvaltı yapacağız. Sonra da öğlen gibi evime geçeceğim. Arkadaşlar biz bugün de kalma kararı aldık. Çünkü sağlık ocağında işimi halledemediğim için Rıdvan dedi ki bugün de kalın. Yarın gelirsiniz dedi. Şimdi Sedalı...
Niye çekiyorsun?
<laughs> Ne olacak?
Allah.
Nefesi çekiyorum, sen de önündesin. Sedalara geldik. Nefes Zeynep Parla'yı çok seviyor arkadaşlar. Aşırı seviyor. Sürekli böyle onu öpmek istiyor, ellemek istiyor. O ağlayınca böyle tepkiler veriyor. <laughs> Değil mi teyzeciğim? Değil mi aşkım? Dayısı da şimdi onu gezdiriyor. Annemler de içeride pizza yapıyorlar. Birazdan şimdi onu da gösteririm size. Bu bacaklar ne teyzem? Bunlar ne aşkım? Benim kızımın bacakları da böyle olacak mı? Ha? Ha teyzeciğim. <laughs> Seni yerim yerim. Yerim seni. Şükürler olsun. Hopla zıpla. Hopla zıpla. Teyzeciğim sen ne yapıyorsun aşkım? Hopla zıpla. Hopla zıpla. Aşkım. Hadi bebeğim hopla zıpla hopla zıpla. Çok seviyor bu hoppalasını.
Şu an oyuncağa takıldı.
Evet. Bak. <laughs> Senin ayaklarını yiyeceğim, yiyeceğim. Sen büyü, ondan sonra benim kızım hoplar bunda. Hopla şıpla yapar. Verir misin kızıma da? Ha? Tanem. Tanem.
Zeynep Ala ben hı hı.
Tanem. <laughs>
Ben hı hı Zeynep Ala e.
Burayı da sofrayı böyle kurduk. Nefesin taburesi de orada. Bizimle birlikte yemek yiyor.
Ben hı hı Zeynep Ala e.
Hadi zıpla. Teyzem zıpla. Hopla zıpla. Hopla zıpla. Hopla zıpla. <laughs> Ya, çok güzel oluyor. <laughs> Aşkım benim. Bir tane.
İyi ki almışım ya. Bir ara sevmez mi acaba falan dedim ama çok sevdi.
Sevdi sevdi. Şimdi size şey göstereyim arkadaşlar. Pizzaları göstereyim. Hemen şöyle gidelim. Mis gibi kokmuş. Çok acıktım. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 tepsi yaptık. Yaptılar yani, ben yapmadım. Seda bu olmuş galiba. Bir baksana. Burada da bir tepsimiz var. Şimdi Bahadır'ı bekliyoruz. Bugün böyle pizza partisi yapacağız. Uzun zamandır da yememiştim. İyi oldu. Yiyeceğiz böyle. Güzel bir gün geçiriyoruz yine. Arkadaşlar biz eve geldik. Annem de böyle sağ olsun çay demlemiş. Yanına da böyle işte halle ve ikram çıkarmış. Bana da şurada komposto suyu çıkarmıştı. Onu içiyorum bir yandan. Zeynep hala uyuyor. Birazcık huzursuz. Şöyle onu yüzüstü yatırdık. Onu sürekli kontrol ediyorum. Normalde yüzüstü yatırmak tehlikeli olduğu için. Ama böyle çok rahat etti. Yaklaşık 2 saattir uyumuyor. Böyle uyuyunca dedim biraz yatsın. Ben de en azından böyle kontrol edeyim. En azından biraz dinlenmiş olur. Hem ben de dinlenmiş olurum. Aynı zamanda da televizyon izliyoruz annemle birlikte. Sıcak sıcak çayımı içeyim. Artık yarından sonrası bakalım nasıl olacak. Bugün 12 Ağustos Perşembe, yani benim doğum günüm. Bugün 31 yaşımı dolduruyorum arkadaşlar. Böyle çok güzel bir güne uyandım. Zeynep hala önceki sağlık ocağına götürdük. Rutin kontrolleri vardı. Kontrollerini yaptırdık. Her şey yolunda çok şükür. Sonra eve geldikten <laughs> sonra kapıların zili durmadı resmen. Bir sürü çiçek geldi. Özgür'den, annemden, arkadaşlarımdan, kuzenlerimden, eşimden, kızımdan. Şöyle size onları göstermek istiyorum. Bir de bugün arkadaşlarım geldi. Onlardan da çok güzel hediyeler geldi. Onları da göstereceğim. Hemen şöyle göstereyim. Öncelikle halasının bir tanecik aşkından böyle çok güzel bir çiçek geldi. Gerçekten çok duygulandım. Benim kızım büyüdü de halasına, kuzenine çiçek gönderiyor diye. Çok teşekkür ederim. Kutusunu odasında değerlendirmeyi düşünüyorum Zeynep Hala'nın. Ondan sonra annem, babam ve babaannemden şöyle çok güzel bir mini orkide geldi. Bunu da çok beğendim. Annem zaten böyle mini orkideleri çok seviyor. O yüzden bana da bu şekilde böyle bir şey göndermek istemişler. Daha sonra Esra'dan, Esra benim kuzenim sayılır, akrabamızın kızı. Bana böyle yine çok güzel papatyalardan göndermiş.
Sonra Özlem'in gönderdiği çiçeği göstermek istiyorum. Özlem biliyorsunuz ki benim kuzenim, teyzemin kızı. Çiçek göndermiş, yine çok güzel bir not yazmış. Özlem de inşallah yarın gelecek. Gelince bol bol onu videolarımda görebilirsiniz. Bu çiçekler zaten daha önce doğumda gelmişti. Bunlar böyle kurudu ama ölmediler. Bunu canlandırmaya çalışıyorum. Varsa eğer nasıl canlandıracağımla ilgili fikirleriniz bana yazarsınız, sevinirim. Bir de tabii ki kızımın aldığı çiçek var. Şimdi onu da göstereyim hemen size. Ve bu da kızım ve eşimin bana göndermiş olduğu gerçekten çok beğendiğim bir çiçek buketi oldu. Zaten bana en güzel hediye bu senenin Zeynep Alası'dır. Ama yine de çok teşekkür ediyorum bu güzel çiçeği kızım adına ve kendi adına gönderdiği için Rıdvan'a, eşime çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir de bugün gelen arkadaşlarımın getirdiği hediyeleri size hemen şöyle ufaktan göstereyim. Öncelikle Hande çok güzel bir Zeynep Ala'yı böyle bir battaniye almış. Bana da pijama takımı almış English Home'dan. Malı falan çok hoşuma gitti. Severek kullanacağım inşallah. Sonra Merve de çok güzel bir paket hazırlamış. Şöyle paketi hemen açıp içeriğini size göstermek istiyorum. Şöyle bir tane çıngırak var Zeynep Ala için. Sonra böyle bir elbise var. Bu da çok güzel gerçekten. Böyle beyaz bir elbise. İnşallah severek kullanacağız hepsini. Sonra böyle bir toka almış sağ olsun. Böyle ilk kitabım Renkler diye böyle kitaplardan almış. Çok sevdim. Bunu hatta direkt verebilirim diye düşünüyorum. İlk şu önündekini, şu siyah beyazları görecektir büyük ihtimalle. Sonra benim arkadaşım Merve illüstratör. Daha önce de videolarımı uzun zamandır izleyenler varsa biliyordurlar. Böyle çok güzel bir resim çizmiş Zeynep Ala için. Bunu odasına koyacağım. Çok beğendim gerçekten. Beril'le birlikte yaptıkları <laughs> söylediler. Beril de onun kızı, 3 yaşında. Böyle onu da inşallah odasına koyacağım. Odasını severek kullanacağız. Sonra bir de böyle anne kız halhallarından almış sağ olsun. Böyle çok güzel bir kutu hazırlamış. Bu kadardı. Şimdi bundan sonrakileri vloglamak istiyorum. Ama öncelikle şu evin halini göstereyim. Sizce kim bizdedir? Tabii ki de Nefes Hanım bizde. Şimdi uyumaya geçti. Onu böyle oyalıyorduk. İşte eşyaları falan buraya koymuştuk. Bir de size şunu göstereyim arkadaşlar. Bunu çok sevdim, çok beğendim. Neslihan arkadaşımız Kadir abi var, Rıdvan'ın arkadaşı. Onun eşi Neslihan var. Daha önce de bahsetmişimdir illaki ama tanışmanız nasip olmadı. İnşallah onu da sizle tanıştırmak istiyorum en kısa zamanda. Bize böyle Zeynep Ala için çok güzel eğitici köpekçi kız kardeşten hediye almış. Ben zaten bunu istiyordum. Onlara gittiğimde de görmüştüm. Çok beğendim falan <laughs> demiştim. O da bize bu şekilde hediye almış. Çok güzel müzikler falan çalıyor. Hatta Nefes'e verdik, denedik. Nefes çok beğendi. Seda diyor ki ben de alacağım diyor. Bunun bir de erkek versiyonu var galiba. İnşallah Zeynep hala da büyüyünce severek kullanır.
Ona da buradan teşekkür ediyorum. Bunu şimdi kaldıralım. Nefes'in oyuncaklarını da toparlayalım. Evi birazcık toparlayalım. Bu arada Zeynep Ala'yı formamsa koyuyorum arkadaşlar 3 gündür. Kendisi sevdi. En düşük modunda çalıştırıyorum. Biliyorsunuz ki bu Nefes'indi. Nefes hiç sevmemişti. Ama Zeynep hala sevdi. Onu bu şekilde <laughs> kundakta yapıyorum. Ellerini oynatmasın diye. Üzerindeki tulum da Özgür'ün tulumu. Özgür'den sonra Nefes bir süre giydi. Şimdi <laughs> Zeynep hala giyiyor. Banyo yaptırdığımız için üşümesin diye böyle uzun kollu giydiriyorum. Bir iki saat sonra tekrardan çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü evimiz çok sıcak ve böyle isilik olabiliyor çocuk sıcakta durduğu zaman. Bu da işimize yarayacak inşallah, benim işimi kolaylaştırır diye düşünüyorum. Çünkü işim olduğu zaman bunun üzerine koyarım büyük ihtimalle. Ben işlerimi hallederim. Kamerayı da yanına koyarım ki göreyim diye. İnşallah <laughs> dediğim gibi sevmeye devam eder kızça. Teyzeciğim, aşkım seni çok seviyorum bebeğim. Ay, o ne be? Sen de beni seviyor musun teyzeciğim? Sen de beni seviyor musun? Evimi dağıttın. Her yere oyuncak yaptın. Hı? Evimi dağıttın. Ne oldu? Kamerayı mı yiyeceksin teyzeciğim? Nefes. Zeynep hala nerede? Aa, oradaymış Zeynep hala. Ay düşecek. Bunu zapt etmek imkansız arkadaşlar. Bakın ne yapıyor. <laughs>
İyi ki doğdun Pınar.
İyi ki doğdun.
Pınar sen de gel.
Evet gel. Fotoğraf çekelim.
İyi ki doğdun.
Ay çok güzel oldu pasta.
Pınar abi geçsene. Haydi eğilin de.
Önce böyle şey kapalı çeksin.
Şöyle bir gösterelim öncelikle. Olmuş gerçekten.
Güzel geniş ailem yine beni yalnız bırakmadı. Hepsine teşekkür ediyorum. Soframız zaten bu şekilde görünüyor.
Ay tipim çok büyük, kusura bakmayın.
Murat da geldi. Gayet güzel. Yebes de bağırıyor oradan.
Tarhana yiyor.
Teyzeciğim.
Mama mama.
İlk defa doğum günümde yanımdasın teyzeciğim.
Geçen sene işi vardı da o şey yapamamıştı.
Gelemedi, katılamamıştı.
Tamam, annesinin karnında işi vardı.
<laughs> Zeynep Ala'yı da böyle kıyafet giydirdik. Teyzesi almıştı bu kıyafeti. Çok yakıştı. Dedim giydireyim bari, hani özel bir gün <laughs> olduğu için. Tütülü mütülü ama rahatsız değil. İçi zıbın çünkü. Böyle yine formamsa koyduk. Kundak yaptık. Şimdi burada birazcık uyusun bakalım.